Hadi bakalım. Derya Hanım. Atıştıralım.
Ay çok mu uyudum, kusura bakmayın ya.
15 dakika kadar. Çay demlenene kadar. Şimdi bunu içince kendine gelirsin. Hadi.
Aa, bu sıcacık ekmeği nerede buldunuz kaşla göz arasında?
Senin için pişirdim. Seni etkileyebilmek için.
Bak güzelim, bu bir salıncak. Ve nedense veletler kusana kadar bunda sallanmayı severler. Senin miden bulanmıyor değil mi? Hı?
Bence burada sen kusacaksın.
Güzelim. Gel başka şeyler bakalım. Gel, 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 gel. Allah. Gel. Bak bu da kaydırak. Birkaç seneye sen de binersin. Gel en iyisi biz bir ata binelim. Tamam. Binelim mi ata?
Ver. Ben tutayım. Çok güzel.
Oldu. Hadi bakalım. Ata binme zamanı. Gel Elif.
Al. Alıyor musun?
Aldım, aldım. Bak. Kızımla ata biniyoruz. Ne güzel.
Tamam, ben yapacağım.
<laughs> Sallamaya.
Almıyor mu?
Bak görürsün bir gün sana ata binmesini öğreteceğim. Tamam mı?
Ne yaptın oğlum? Konuşamadık çok. Nasıl gidiyor işler?
İyi baba. Şu bizim plastik doğrama işinin reklam kampanyasını başlatacağım.
Evet, iyi olmuş. Tam inşaat mevsimi denk geldi. Adını ne koydunuz?
PVY Pen.
Ne PVP mi?
He, PVY Pen. Ya bizim bu reklamcılar bulmuş. 2 aydır üstünde falan çalışıyorlarmış.
Evet, iyi olmuş maşallah. Pek akılda kalıcı olmuş.
Şey yapın şey. Böyle afet bir kız bulun. Ondan sonra pencereleri o açıp açıp kapasın. Saçları da efil efil uçuşsun. Çok güzel olur.
Ya Peri abla, yemin ediyorum sen bu işten anlıyorsun ya. Aynen öyle yapacağız. Bir kız bulduk. Zaten ne zamandır peşindeydik. Bu bir yere mi gidecekmiş, bir şey olmuş. O iptal olunca bizim reklamcılar hemen yapışmışlar. Ya bir güzellik var kızda. Böyle bir şey yok ya.
O kızı alacaksın, böyle pencerenin önüne koyacaksın. Böyle ılık ılık da efil efil de esti mi var ya, abbav uçar gider ya. Yani şey için söylüyorum baba. Bu şirketin reklam kampanyası için o şey yani böyle ilginç, ilgi çekici bir reklam olacak ya. O anlamda yani.
He. Bana bak, reklam yapacağız derken biz reklam olmayalım. He? Öyle gazetelerde sanatçı kadınlarla falan adımız çıkmasın. Bizim sokağa dökecek adımız yok. Anladın mı?
Ya baba Allah aşkına ya. Benim öyle sanatçı kişiliklerle işim olur mu sence?
Ne bileyim öyle ballandıra ballandıra anlatıyorsun da.
Hakkı rahat bıraksana çocuğu. Genç bir insan o yapacak tabii.
Peri abla, yangına körükle gitme istersen.
Bana bak. Anam bu haberleri gazeteden okursa Adana'dan gelir buraya, hesabı ona verirsin ona göre.
Babanın asıl korkusu annen oğlum. Senin çapkınlığın değil ki.
Periye, densiz densiz konuşma. Şahin, la bunun yanığı bitti, yenisini ver ya.
Emir bak, ben artık bizim yüzümüzden karşı karşıya gelmenizi istemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.